Merhaba arkadaşlar. İbrahim Öğretmen Beylikdüzü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben şu an neredeyim? Evet arkadaşlar, ben şu an bir kuzucuğun kanalındayım. Kimin kanalı bu? Evet arkadaşlar, benim kanalım bu. Şimdi size bir video göstermek istiyorum. O gün eğer İbrahim Öğretmen Beylikdüzü'nden ayrılmamış olsaydım yüklerdim. Ama bundan sonra geri dönmeye karar verdim bu kanala. Babamın kanalının aboneleri gittikçe düşüyor. O yüzden ben de babam için çalışacağım artık arkadaşlar. 30 Ağustos günü buradan gitmiştim yani. Bu kanaldan gitmiştim. Bu İbrahim Öğretmen Beylikdüzü kanalından. Ama buraya da başlamıştım. Şimdi bu kanalda, yani Eğlenelim ve Öğrenelim kanalında 30 Ağustos için, bir dakika. 30 Ağustos için yaptığım videoyu göstereceğim sizlere. Bir bekleyin. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla ben bir yere tıkladım. Şimdi azıcık sesini açıyorum. Tamam. Şurada 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. 2 dakika 51 saniyelik bir video izlemenizi öneriyorum. Başlayalım.
Cephesi Kumandanı İsmet İnönü.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşa, ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
1. Ordu Komutanı Nurettin İbrahim Konyar.
Ulusu aydınlatan, Cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan.
Yer Kocatepe. Tarih 26 Ağustos 1922.
Nerede, nerede, neredesin?
Saat 4.30.
Neredesin, neredesin? Kalbimizde, göklerde, her zaman bizimlesin.
Bu arada arkadaşlar, bu video Yeni Şafak diye bir kanalın videosuydu. Ben bu videoyu kullanmak istedim. Hoşuma gitti. Ama bu videonun orijinal videosunun, yani bu Yeni Şafak kanalının bu orijinal videosunun arkasında müzik yok. Atam Atam Mustafa Kemal Paşa müziği yok. Ben o müziği kendim ekledim yani.
Milli mücadelenin en kritik savaşı için emri verdiler.
Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz, her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz, her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Düşman mevzilerine karşı başlayan topçu atışı süngü hücumuyla devam etti. Yunan mevzileri büyük yıkıma uğradı. Kısa sürede Tınaztepe, Belentepe ve Kalecik bölgeleri geri alındı. Cephe gerisine sızan süvari birlikleri de Yunan ordusunun iletişim bağlantısını kesmeyi başardı.
Tam, tam, Mustafa Kemal Paşam, tam, tam, Mustafa Kemal Paşam, milli
Türk süvarileri binlerce her taraftan geliyorlar.
Yunan ordusu, Türk ordusunun kurduğu kurt kapanına düştü.
zaferlerinle gururlu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan.
Ben bu plana kurt kapanı adını verdim.
Milli zaferlerinle gururlu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan.
Hezimete uğrayan işgalciler geri çekilmeye başladı.
Nerede, nerede, Neredesin? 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 Kalbimizde, göklerde, her zaman bizimlesin.
27 Ağustos'ta Afyon kurtuldu.
Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz.
Çocuk, kadın, yaşlı, cepheye canıyla, kanıyla destek veren halk askerleri coşkuyla karşıladı.
Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz Cumhuriyet bekçileriyiz.
Afyon'un kurtuluşu düşman kuvvetlerinin sıkışmasını sağladı. Yunanlar demiryolu hakimiyetinde
Arkadaşlar, size bu videonun büyük sırrını açıklamak istiyorum. Şimdi bu videonun bundan sonraki kısmında Atatürk çocukları yok. Ama Atam Atam Mustafa Kemal Paşam yok. Atatürk çocukları var. Ama o Atatürk çocukları videosunu ben açmadım. Nasıl oldu söyleyeyim mi? Benim o Atam Atam Mustafa Kemal Paşam kısmını açtığım yeni sekmede otomatik oynat kısmı açıkmış ve o sırada sıradaki videoda Atatürk çocuklarıymış. Ben bu videoyu çekerken sıra Atatürk çocuklarına geçmiş. Yani ben fark etmemiştim bile arkadaşlar öyle olduğunu ama çok güzel olmuş. Hadi devam edelim.
kaybetti. Türk askerleri 30 Ağustos günü ise Kütahya'ya vardı.
Birazdan başlayacak.
4 gün süren Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi zaferiyle taçlandırıldı.
Bakın arkasında müzik yok videonun. Videonun orijinal videosunda bakın yok.
2 gün sonra Yunan Generali Nikolas Trikopis esir alındı. Bu zaferin ardından Türk ordusu 3 koldan ilerledi.
Bakın başlıyor.
1 Eylül Uşak, 2 Eylül Eskişehir, 6 Eylül Balıkesir ve Bilecik, 7 Eylül Aydın, 8 Eylül Manisa geri alındı. İşgalcilere son darbe ise İzmir'de vuruldu. 9 Eylül'de İzmir'de Türk bayrakları dalgalandı. Milletimiz şehit ve gazilerini minnetle anıyor.
Evet arkadaşlar, lütfen babamın yani hem babamın hem de benim kanalım olan bu kanala, yani İbrahim Öğretmen Beylikdüzü kanalına ve şurada görmüş olduğunuz Eğlenelim ve Öğrenelim isimli Kuzucukların kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada şurada gördüğünüz Oyuna Gel Çocuk kanalına da abone olmanız gerekiyor. Bakın ne diyor burada? Abone olman gereken kanallar diyor arkadaşlar. Yani onlara abone olmanız lazım yani. Neyse, anlatabildim herhalde. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.